Cümleten selamun aleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle biz bizim Gülağaç'taki Seyhan abinin dükkanına geldik. Motorlara bakıyor ablam. Motorunu değiştirecek. Büyük motor istiyor, kasalı motor. Videomuzda reklam yoktur. Onu da söyleyeyim. Herhangi bir şekilde reklamımız yoktur. Ama şöyle görünce de ablama dedim, abla ben de çekeyim mi diye. O da çek bacım dedi. Bir de ben çekeyim dedim. Bugün günlerden perşembe. Şu motor acayip bir şey. Bakın hele. O kadar güzel ki. Ölmezoğlu bu şiiliymiş. Benzinliymiş. O eniştem bir gördü bunu. Seyhan abi diyor ki bu ölene kadar gider insana diyor. Ölmezoğlu diyor. İş yapanlara, bağısına, bahçesine, işine, gücüne çok çok güzel olur. Çok sağlam bir şey. Bunların hepsi şarjlı. Şu güzellik de benim motorum. <laughs> Onlar pazarlık yapa dursun, baksın, beğensin. Bu da ablamgilin motoru. Biz pazardan buraya uğradık. Aslında önce eve uğradık. Bir kahve içti. Eniştemle Kayra'ya bir kahve yaptım. Onlar kahvesini içti. Biz de şöyle dolandık. Bunlar da hem motorun tamirini yapıyorlar. Bozuk motorlar herhalde. Tamir edilecek motorlar. Onlar pazarlığını yapsın. Kaça verecek? Bu motoru kaça alacak? Bunu satacak. Üzerine para verip de. Ablamınki de çok güzel motor aslında. Çok sağlam, çok güzel ama değiştirmek istiyor. Sığma yok diyor. Geçen sene biz aldıydık, beraber aldıydık. Senesi doldu mu dolmadı mı bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Şunların nasıl güzel, bakın hele. Şöyle yavaş yavaş çekeyim de siz de belki beğenirsiniz, belki almak istersiniz. İnsan ayağını yerden kesiyor. Biz okula çok güzel gidip geliyor. Şükürler olsun. Mecburen almak zorunda kaldıydık biz. <clears throat> Niye almak zorunda kaldık? Çocukların okulu uzak. 2000 lira dolmuş ücreti. 2000 Emine'ye, 2000 de Kayra'ya, her ay 4000 4000 veremiyor zaten. Hem de pahalı. Karda kışta gitmesi zor oluyor. Yine de motor var ya, elimizi ayağımızı sarıyor. Üstüme bir battaniye alıyorum, bacaklarımı örtüyorum. Bunlarla Allah'ım hiç kimseyi muhanete götürmesin. Şunun rengine bakın nasıl tatlı. Güzel bir rengi var. Daha içeride de var bir sürü. Şunları ben size çekeyim. Şuna bakın. Acayip bir şey. Kayra çekil de bir çekeyim annem. Çekil aslanım.
Ben de senden başkasına gitmem.
Heh.
Sabahla çekim 95 lira. Vallahi
Şu anda bunları pazarlığını yapsın. Kaç aldıklarını ablam söyler size. İçeriği çekeyim ben de bir de. İçeri boş, kimse yok. İçeriği de çekeyim. Almak isterseniz size de fikir olsun. Kayra da çok şey diyor. Anne 18 yaşına gireyim, ehliyetimi alayım. Ben de alacağım anne diyor. İnşallah annem dedim ben de. Allah nasip ederse okusunlar. Araba alsınlar. Motor tehlikeli aslında da şimdiki gençlerimiz istiyor işte. Böyle renk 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 renk.
Bak ben bundan istiyorum. Siyah.
He annem 18 yaşına gir, ehliyetini al. Zaten ehliyetsiz süreme yok, yasak. Hemen polis çeviriyor, hemen bir ceza yazıyor. Şuna bakın, bu da çok güzel. Ama ben her zaman korkarım şu iki tekerli motorlardan. Süremediğim için herhalde korkarım. Şunlar kabinli, kapalı. Şuna bakın hele, tek kişi olanlara nasıl güzel olur. Bir yanına giderken bisiklet gibi hemen bineceksin gideceksin. Şarjı 2-3 gün gidiyor. Bizimki öyle 2 gün 3 gün. Yeni aldığımızda 3 günleyim gidiyordu. Şimdi artık <clears throat> bir gün gidiyor. Bir gün, 1,5 gün. Şöyle çocuklarımıza göre bisikletler. Biz de Kayra ile Emine'ye aldıydık buradan. Şimdi artık binmiyorlar da. Kayra'nınkini bizim Yusuf'a verdim. Yani kardeşimin oğlu değil de eltimin oğluna verdim. O sürüyor. Emine'ninki duruyor. Emine'ninkine Kayra biniyor. Şu da beyaz. Bu da bir ayrı güzel. Hepsi bir ayrı güzel. Hangi birini göstereyim? Kırmızı, yeşil, bordo, beyazlar, griler. Bilmiyorum, şu antrasit griyi ben çok seviyorum. Bu o renk mi acaba? Biraz açık rengi herhalde. Kasklarıyla beraber. Bugün babam da motor sürüyor. Her gün sürüyor da aslında kask takınmış. Geçen ceza yazmışlar babama da. Kaskı olmadığı için şimdi kask takınmış. Sabahın pazardan bize uğradılar. <coughs> Biz pazara uğramadan önce Esra bize uğradı. Çok yüksek ya, bakın hele.
Herhalde anlaştılar. Hayırlı olsun diyorlar. Ben de bir bakayım onların yanına bir geçeyim. Şu var şöyle. Bundan korkmam ama. Bu da şarjlı.
Alsam daha iyi olur. Abi satsan bir zarar gel onu bir
Pazar dağıldı. Biz zaten öğlen ezan okununca geldiydik. Geç geliyor pazara. Anca ablamgille beraber geliyor. Onlar gelince onlar geliyor, öyle geliyor. Yalnız gelemiyorum anam ben pazara. Gelsem de içim rahat etmiyor. Yalnız hissettiğim için çocuklarla geliyorum. Ya ablam oluyor ya çocuklar oluyor. Şu da pek güzel. Ya hepsi güzel. Hepsinin fiyatı da değişiyor. Küçükten büyüğe kadar. Fiyatlar da öyle. Küçükten büyüğe kadar fiyatlar da mesela 100'ünden mi başlıyor, 90'dan başlıyor. 90, 100, 110, 120 öyle gidiyor herhalde tahminen.
Ben arabayı yok, ben zarar görmedim ondan sonra o zaman ben hiçbir demem. Şu an aküsünü ayarlarım. Çok memnunum.
O zaman fazla konuşmayın. Videoyu burada bitireyim.
Tamam abi. Hayırlı uğurlu olsun. Alana da satalım.
Hayırlı olsun. Abla anlaştınız herhalde. Hayırlı olsun.
İşte
Hangisini aldınız?
Bunu aldım. İşte gelin. Bu şey ama böyle oluyor.
Neyle?
Onları da sıkacaklar.
Onlar sıkacaklar. Kayrar da.
Hangisini aldığını ablam göstersin artık. Ben göstermeyeyim.
Sen kırmızısın.
Sürpriz olsun. Ablamın videosunda bakın, sürpriz olsun.
Ama kırmızısı var mı?
Daha beğenemedi, karar veremedi seçimde.
Gri mi alalım? Kırmızı güzel ama hep kırmızı alıyor. Bu da pek eski.
Abla hangisini aldığını göstermedim. Senin videona baksınlar, video sürpriz olsun.
Bu pek çıtlak.
Bakıyorlar artık daha. Evet bacılarım, ablamgil motorunu aldılar. Bir de buraya geldik. Bir de eniştem kahve içti. Ben de içmedim. Ablam da içmedi. Kahve, süt yok. Süt olmadığı için sevmiyorum süt işte. Şöyle hemen ben ıspanağımızı güzelce aldım, yıkadım. Bugün perşembeydi. Pazardan aldım. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Ispanağımızı aldım, tertemiz yıkadım. Güzelce aldım. Bir büyük baş soğan doğradım. Ondan sonra soğanımı güzel bir kavurdum. Salçamın kokusu gidene kadar kavurdum. Ispanağımı döktüm. Tamamen rengi değişip suyunu çekene kadar kavurdum. Neredeyse tencereye yapışma derecesine geldi. Öyle de kavurdum. Ondan sonra da bir kase bulgurumuzu döktüm. Koy bulguru karıştırdım. İçine de bir su bardağı su döktüm. Kavurduktan sonra altını kısık ayara getirdim. Ondan sonra 10 dakika kısık ayarda pişti. Şu da yoğurtlu terbiyeli şehriye çorbası.
Pek güzel olmuş. Tadı da güzel. Hepsi güzel. Sarımsaklı yoğurdumuzun anneyim. Ablam ile çok uğraştım gitmeyin yiyelim diye de. Şimdi yemek pişene kadar ondan sonra 15 dakika sonra pişecek. 15 dakika dinlenecek, yarım saat. İnekler ahırda acı öldü bacım gidecek dediler. Durdamadım onları da. Onlar gitti, çarçabuk da pişirdim ama oturduk işte de 15 dakika anca oldu onlar gideli.
Ama akşam gelecekler.
Akşam gelirik dediler. Bakalım gelen gidenler olmazsa. Bizlere afiyet olsun bacılarım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim sarımsaklı yoğurtla.
Bana da versin.
Bulgur pilavı, ıspanaklı bulgur pilavı çorbayla. Bizlere afiyet olsun. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin.
Kulaklığım.
Onların da motoru hayırlı olsun. Allah'ım kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Ben çok sevindim vallahi. Tabii ki insan seviniyor.
O ne var?
Güle güle binsinler. Bir de tur attım şöyle. İyice ağzımda sürdüm. Çünkü sürdüğümüz bildiğimiz bir motordu. Neyse ben fazla konuşmayayım.
Kulaklarım nerede?
Lafımı kısa keseyim. Dolaba koydum şu şey dolabına. Vestiyer mi kız o? Oraya koydum.